Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda X R P Ripple teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analiz ve göstergelerin bizlere aktardığı verileri yorumlayarak sizlerle paylaşacağım. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık kırılımlar ve grafik paylaşımlarından haberdar olabilmek için takip edebilirsiniz. Ayrıca gün içerisinde yayınlanan video paylaşımlarından anlık haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Ripple analizimize geçelim. Öncelikle analize geçmeden önce e, X-Ripple neymiş e, hemen kısaca ondan bahsedeyim. E, X-Ripple şu an için biliyorsunuz e, üçüncü, e, düzeltiyorum dördüncü sırada. E, Total şu an için e, piyasada kırk beş milyarlık bir dolaşımda arzı var. E, maksimum arzı yüz milyar civarı. E, on altı milyar dolar şu an için market e, hacim var son yirmi dört saatte. Toplam market hacmi altmış üç milyar dolar. Eğer e, totaldeki arzı tamamen piyasaya sürülürse yüz otuz dokuz milyar dolar arza kadar çıkabilir Ripple. Ayrıca Ripple'la ilgili e, son e, CoinTürk'te bir haber çıktı. Ripple'ın biliyorsunuz otuz Nisan'da mahkemesi var. Bu mahkemenin e, çok olumlu sonuçlanmayacağını düşünüyor Ripple yatırımcıları. Ama e, Ripple'ın iki tane e, ortaklık yaptığı e, e, haberi düştü. Bunlardan birincisi e, Bank of Umman'daki çok büyük bir bankanın artık e, Ripple'ın altyapısını kullanacağı ve kullanıcıların da her geçen gün artacağı için Ripple'ın bundan dolayı e, yatır e, fiyatının e, son yirmi dört saatte özellikle diğer e, büyük altcoin'lere göre fiyatının daha yüksek arttığı. Eğer olası bir otuz Nisan'daki mahkemede olumlu bir karar çıkarsa Ripple'ın fiyatının çok çok daha yukarılara gitmesi bekleniyor arkadaşlar. Gelin beraber teknik analizine bakalım. Ripple malumunuz daha önceki e, mega e, boğa altcoin'de, boğa rallisinde iki bin on yedide üç buçuk dolarlara kadar fiyatını görmüştü. Hemen buradan e, direnç ve destek noktalarına bakalım. Bakın bir doksan yedi bölgesinde bir direncimiz var. Hemen buradan diğer dirençlerimizi alalım. Bakın şurada bir elli dört direncimiz var. E, yakın olarak destek olarak da şu an için bu bölgeler destek olarak bir kırk bölgesi destek olarak takip edebiliriz. Hemen buradan günlük grafiğe geçelim arkadaşlar. Evet, e, şu an grafikte net olarak görüyorsunuz bir doksan yedi direnci nokta olarak çalışmış ve bu dirençten geri dönmüş. E, şu an içinde bizim önemli olan e, bir otuz sekiz destek bölgesi. Bu destek bölgesi üzerinde tutunduğumuz sürece Ripple için herhangi bir sorun yok. bir elli dört bölgesinde direncimiz var. Eğer ki bu direnç bölgesine geçilirse bir doksan yedi bölgesine kadar yükselişin devamı gelecektir.
Hemen hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamaların tamamı alt tarafta şu an için. Bu gayet olumlu. Bakın dünkü analizlerimde de paylaşmıştım. Ripple'ın M A elli günlük hareketli ortalama günlük grafikte gayet güzel bir şekilde destek yapmış. Ee, ve şu an yirmi günlük hareketli ortalamada yukarısına çıkmış durumda. Hareketli ortalamaların altta olması bizim için gayet önemli. Bollinger e, baktığımız zaman Bollinger'a, Bollinger yirmi günlük hareketli ortalamaya bakalım hemen. Evet, o da gördüğünüz gibi bir otuz altı bölgesi şu an için onun e, direnciymiş ve bu direncin üzerine attık. Şu an için bir otuz altı bölgesi destek olarak bizim için çalışıyor. Bir sıkıntı yok. E, göstergelerin hepsi gayet olumlu bir şekilde. Hacime baktığımız zaman dün ortalamalar seviyesine yükselen bir hacim var. Bugün de henüz daha kapanmamış. Hacmi yine yüksek olabilir. Evet, dört saat hemen Bollinger'ı buradan kapatalım. Hemen Bollinger'ı dört saatte gösterelim. Orada nasıl bir görüntü var? Evet, bakın burada da Bollinger'ı çok güzel bir şekilde yukarıya doğru kesmiş ve e, her zamanki analizlerimde paylaştığım nokta, pardon, Bollinger'ı kapatmayalım. Eğer grafik mumlar e, Bollinger'ın üst bandına yapışıyor ise arkadaşlar siz de yapışın. Mutlaka bunu unutmayın. Bakın Bollinger'ın üst bandına yapışmış. Muhtemelen bu bölgelerde bir e, yataya sarma durumu olabilir. Yani Bollinger'dan hafiften dışarı çıkmış. Bakın bu bölgelerde de aynı şekilde Bollinger'dan hafiften dışarı çıkınca Bollinger yirmi günlük hareketli ortalamaya doğru gelip buradan tekrar güç alıp tekrar bakın bayrak yapa yapa şu bölgelerde özellikle hemen şuradan trend alalım bakın. Şu bölgede kırmış. Aynı şekilde şu bölgede bakın arkadaşlar hemen direnci kırmış, yükselmiş. Bakın şu bölgede direnci kırmış, yükselmiş. Aynı bu şekilde muhtemelen burada da bir, e, bir daha önceki yapmış olduğu hareketlerin benzerini yapıp tekrar yukarıya kıracaktır. Eğer bir elli dört bölgesi geçilirse e, Ripple için gayet güzel olur. E, dün Twitter adresimden de pay, e, paylaşım yapmıştım. E, hemen buradan çizgileri, şu çizgiler dursun arkadaşlar. Şöyle alçalan bir trend vardı. E, bunu söylemiştim. Alçalan trendi kırdı. Hatta buradan size şöyle bir paralel kenara alalım şuradan. Bakın şöyle. Evet, alçalan kanal gayet güzel bir şekilde çalışmış. E, direnç noktaları e, bakın defalarca temas etmiş direnç noktalarına e, ve aşağıdaki dip noktalarına da e, tepeler sürekli birbirinin altında, dipler sürekli birbirinin altında devam etmiş. Ve bu yükseliş nereye kadar devam etmiş? Aşağıda sıfır doksan sekiz bir dolar seviyelerine kadar geldikten sonra hemen şurada e, alt bölgede ikili dip formasyonu çalışmış. İkili dip formasyonunun zaten bir on sekiz aşağıda bir, bir otuz altı bölgesine kadar formasyon hedefi varmış ve bu bölgeyi görmüş ve şu an için bir otuz sekizin üzerindeyiz arkadaşlar. Şu an e, Ripple'da takip edilecek nokta Kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ripple altcoin'lerin e, ilk dördüncüsüdür. E, bu, mega boğada, yani ben Mayıs ayında bir mega boğa rallisinin başlayacağını düşünüyorum. Daha önce üç buçuk dolarları görmüş bir Ripple'ın e, artık bu üç buçuk dolarların çok üzerine çıkması gerektiğini düşünüyorum. Eğer otuz Nisan'daki mahkemede de olumlu bir haber çıkarsa bu Ripple'ın fiyatının çok hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu an için destek olarak takip edilecek nokta bir otuz sekiz bölgesi. Hemen dört saatlikteki hareketli ortalamalara bakalım. Evet, daha aşağıda da takip edilecek noktalar bir yirmi üç bir yirmi dört bölgeler arkadaşlar. Destek olarak takip edebilir. Mutlaka hareketlerinizi stoplu takip etmenizde fayda var. Şu bölge arkadaşlar bakın, e, hemen yataydan bir trend alalım. Bakın şu bölge e, yakın destek olarak bir on yedi bir yirmi bölgeleri bu bölge takip edilebilir. E, bir otuz sekiz yakın destek. bir otuz sekizin altında kapanışlar yapmadığı sürece bir elli dört bölgesini hedefleyecektir. Eğer bir elli dört bölgesinin üzerinde kapanışlar yaparsak arkadaşlar bir doksan yedidir. Son olarak haftalıktan tekrar bakalım. Eğer bir doksan yedi bölgesi kırılır ise sonraki direncimiz neresiymiş onu da görelim arkadaşlar. Bakın hemen burası arkadaşlar. Burada ciddi bir direnç var. iki haftalık bir kapanış var. iki seksen dört bölgesi. Bu iki seksen dört bölgesine kadar bir doksan yedi bölgesine geçilirse bu bölgeye kadar yükselişlerin devamının geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ripple için söyleyeceklerimiz bunlar. Son kez söyleyeceklerimiz arkadaşlar, şu an için yakın destek olarak bir otuz sekiz bölgesi takip edilir, takip edilebilir. Ee, bir otuz sekizin altında bir yirmi, bir yirmi üç bölgeleri destek olarak bu bölgelerden aşağılara düşerse arkadaşlar stop olmanızda fayda var. Ee, tabii ki B T C tarafında ciddi bir satışın gelmesiyle, e, bu bölgelere kadar geri çekilebilir. Ama dediğimiz gibi otuz Nisan'daki haber, e, mahkeme kararı ve Ripple'ın yaptığı ortaklıkları da dikkate aldığımızda, e, bir otuz, bir elli dört böl-, direnç bölgesinin geçilerek bir doksan yedi direncine kadar hareketin devamının geleceğini düşünüyorum. Umarım yararlı, aydınlatıcı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.